Öyle? Yani çözseler mesela. Kendine zarar mı verecek çocuk? Böyle bir ihtimal var mı?
Ha.
Ya sadece kendine zarar vermesi değil. Yanına yaklaştırmıyor, bağırıp çağırıyor. Hocayla sonradan da konuştum. Üçüncü aşama yoğun bakıma alınan hastalarda, hele ki gençlerde olurmuş böyle. Beni buradan çıkarın diye kendini oradan oraya atma falan. Kimse yaklaşamıyordu yanına. Tedavi edemezlerdi böyle. Yoksa ben niye izin vereyim çocuğumu bağlamalarına?
Şimdi bunlar sakinleştirici de vermiştir ha.
Zapt edememişlerdir.
Kurtar beni baba. Çıkar beni buradan diye bağırdı durdu. Hiçbir şey gelmedi elimden. Orada öyle bıraktım çıktım.
Allah'ım sana emanet. Sen bağışla bizim oğlumuzu ne olursun.
Ömrümüzden ömür gitti. Bunun bu salaklığı yüzünden.
Kız deme öyle.
Ama teyze...